Te quedé
<clears throat> Bak şimdi bir dakika. Kısık sesle ben söyleyeceğim bak dur.
Ay yok, düştüm derdine, mahvoldum ben yine. Döndüm kendime. Normale, normale, normale. Olmadı sandım dedim başka hayale. Sabah öğlen akşam dans et romale. Romale, romale, romale.
Bir dilek. Bak şimdi. <clears throat> Hey yo! Haydi o zaman güzel bir yayının. KCFC selamlar.
Usandım artık yazmaktan, var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yatsam yine ben sen gibi olma. Usandım artık yazmaktan, her yolu beni bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yatsam yine ben sen gibi olma. Sonra sonra görünüyor bize dar, hiçbiri olamıyor bu kalbe yar. Sen beni bir kağıda sil baştan, beni bir duysan, beni bir görsen. Bahtımın karanlığını bir eder. Bak sene bak sene bak gene bak. Sen yine bir
<clears throat>
Usandım artık yazmaktan, ver bir de yolu bunu anlatsam. Şamam geceleri bir yazsam yine ben sen gibi ol. Usandım artık yazmaktan, var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yazsam yine ben sen
gibi olma.
Üzerime
O yanlış söyledim. <clears throat>
İçimdeki güneşe bir
deniz olsan, kırılan kalpleri beni sorsan, belki de belki de bak bilemem. Siz güneş olursunuz dikeni de ben. Üzerime geliyor bu şehir fazla.
Çıkamıyor içim.
Evet dur şimdi. Başka. <clears throat> Tamam bir tane de şimdi alfayı yapacağım. Tamam mı? Buse yanlış anlamasın beni. Tamam mı? Ki ben kendi sesimi incelterek söyleyeceğim. Beni yanlış anlamasın. Baştan söylüyorum. Buse yayını izliyorsun şu an bunu. Yanlış anlama dostum. Bu muhabbetleri biliyorum. Dalga muhabbetlerini. Sıkıntı yok. Ama ben de dalga geçeceğim. <laughs> Dalga geçmeyeceğim sandın mı? Geçeceğim şimdi bak. <clears throat> Ha, su, su. Hazırım.
Benim benim tayfam, kalabalık ailem benim tayfam. Para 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 para.
Benim ailem benim alfa. Benim balık ailem benim tayfa. Günüm soğuk gökyüzü siyah hep. Yalnız gezme olma bana ziyafet.
Ben bu şarkıyı ben okusam güzel okuyabilirim ha.
Vahşi avlar yavaş
Ya, basit ya, dişler keskin sivri ya, korkmaz kral katil ya, karların altına gizlenir alırım kokunu ya, İzlerim geriden sürümü korurum canını ya, benim lan kralım gelirim camını ya, soğutma havamı giderek çemberin daralır ya, kimse bana takamaz tasma, bizde çok iş var olmaz laf, çoktan öldü kalbimde aşklar,
Ayıklandı yolumdan
taşlar. Şimdi en güzel kısmı geldi. Alfa. Karabalık ailem benim tayfam.
Ortam soğuk ve gökyüzü
Siyah hep. Yalnız gezmesin sen siyaset. Benim de benim alfa. Karabalık ailem benim tayfam. Evet. Oğlum ben şimdi herkesin şarkısını söyledim, bana diyecekler ki Kürşat herkesin şarkısıyla dalga geçti. Arkadaşlar sizler benim şahidimsiniz. Ben kimsenin şarkısıyla dalga geçmiyorum. Ben vallahi eğlence olsun, biraz makara olsun diye böyle şeyler yapıyorum. Vallahi. Pırra, pır, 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 pırra. Hazır mıyız? Hadi o zaman hep beraber. Pır, pır, pır. O zaman ver bir fiki fiki. Pırra. Ya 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 Kürşat Kürşat. Re, re, her yere yazılsın. Benimle hanginiz kapışsın? Hakkımda Hey adamım nasılsın?
hep yamadım.
Bunlar deli, bunlar canavarlar, her yerdeler, YouTube'da da varlar. Aptal saptal içerikler bak, clickbaitler havadalar. Kimisi de olmuş makyajın delisi. Kış ayında dondurma gibisin. Hepiniz bot, hepiniz panel. Böyle fenomen mi olunur Avel? Bak ben bir sosyal belayım. Anlamıyorsanız daha ne yapayım? Değişmedim. Hala aynı, hala aynen ben bir numarayım. Bugün hashtag biziz. Reynmen piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. BG piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. Polis sosyal medyanın yüz karası. Bugün hashtag biziz. Hadi yallah. Bekle. O zaman ben de hashtag Joan'ı açıyorum. Hashtag Joan'ı dinlediniz değil mi? Ben de bir kere hashtag Joan'da ben açayım o zaman.
Hashtag bizizi biliyorsunuz. Peki hashtag Juan? Ya. Pro. Pır pır. Ya pır. Pır pır pır. Pır. Ya pır. Şimdi şimdi ya. Juan Juan ya. Hashtag Juan. Başlıyor bak gerçekler. Kulağını aç duyu gerçekler. Hepsi sözde yetenekler. Çok zaman almaz sönecekler. Tek tek geçtim hepsini. Zirvede duydun ismimi. Kürşat çekti restini. Şimdi ise çek bir resmimi. Bütün medya şirketleri yaklaşınca kapıma anlayacaklar Kürşat Juan kaliteli makina. Bütün herkes alışacak, kapılacak akıma. Kılacak. Bak. Bütün herkes alışacak, kapılacak akıma. Şu an, şu an, şu an, şu an. Yazılacak akıla. Ayak kıllarım problem. Evet, ayak kıllarımla mutluyum. Çünkü bu ayak kılları benim ayak kıllarım. Çünkü başkasının ayak kıllarını vücuduma taşımıyorum. Ama bu şarkıyı da çıkarıp çıkarmamak arasındayım. Onun için zaten böyle rahat rahat söylüyorum. Yani çok daha farklı bir şeyle karşınıza gelebilirim. Hiç anlamazsınız yani. Bir anda bakarsınız şöyle bir şeyle gelmişim karşınıza.